Merhaba sevgili akrepler. Yakın akrabalarınızın ziyaretinize gelebileceği bir gündesiniz. Sizi evden alıp eğlenceli sosyal ortamlara götürmeyi de teklif edebilirler. Bahane üretmeden teklifleri kabul edin. Bugün 24 Eylül 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay sosyal ve toplumsal konulara ilgimizi arttırabilir. Arkadaşlarımıza zaman ayırabilir, ekip çalışmaları yapabiliriz. Terazi burcundaki Güneş kuzey düğümle birleşiyor ve Yay burcundaki Satürn'le ahenkli açı yapıyor. Gelecekle ilgili projelerimizle ilgilenebilir, bunun için önemli kişiler ve otorite kurumlarından destek alabiliriz. Yeni ve önemli kişilerle tanışmamız da mümkün. Ay akşam saatlerinde Terazi burcundaki Merkür'le üçgen açı yapacak. Bir süredir görmediğimiz kişilerden, arkadaşlarımızdan haber alabilir, bir araya gelecek organizasyonlar yapabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz